Lan var ya sana yapılacak o kadar şey vardı da biz yapmadık biz.
Halil. Yapma, tamam.
Baba, ben anlamadım. Doğru mu senin bu söylediklerin?
O zaman Halil abine soralım. Doğru mu? Bu adam karısını karnındaki bebesiyle kesti mi kesmedi mi?
Ulan bir şey biliyor gibi konuşma karşımda benim. Sen ne bakıyorsun kızım bunun lafına?
Sen konuş o zaman Ali Fuat Bey. Yalanım var mı yok. Kestin mi kesmedin mi? Söyle.
Babanız doğru söylüyor. Cinayetten hüküm giymişliğim var.
Halil.
Dayı.
Senin haberin var mıydı bundan?
Ya abla bir dur. Ya göründüğü gibi değil ya. Kızım bakma tamam sen de öyle ya. Ulan bu tabak kaşık var ya anlamıştım ben ha. Sen var ya şeytansın şeytan.
Adam ben kendim yaptım diyor. Ben tedbiren söylediğim için mi zorunuza gidiyor ha?
Zoruma giden bir şey yok. Tam yirmi yedi sene böyle bir şeyden yemek yedim ben. Gene yerim. Dert değil yani. Bir çorba alabilir miyim? Lütfen.
İnanmıyorum ya.
Tamam birader. Uzatma artık. Tadımız kaçtı zaten.
Yemeğe davet edilmedim mi? Bir çorba.
Ya abi Allah aşkına kalk gidelim yoksa benim elimden kaza çıkacak ha.
Halil, bir müsaade et. Lütfen. Rica ediyorum.
Yemek yok. Halil lütfen gider misiniz?
Rica ediyorum.
Ulan amma acıkmış bunlar ha. Git desen de gitmiyorlar. Doldur doldur çorbayı. Ah bana da doldur. Böyle karşılıklı yiyelim.
Ya abi Allah aşkına bir beni dinle gidelim diyorum ya.
Halil, bu ikimizin arasında bir mevzu artık. Lütfen.
Lütfen otur.
Ulan ben otur desem oturmaz. Ama cici baban deyince nasıl oturuyor? Otur bakalım. Alın bakalım şunu da doldurun. Buyur başla. Nasıl? Beğendin mi? Cezaevi yemeklerine benziyor mu?
Hiç benzemiyor. Bu çok daha güzel. Elinize sağlık. Ama aynı olan bir şey var. Hapishanede de böyle yemek vakti iflah olmaz suçlular karşımıza oturur, canları sıkıldıkça takılacakları kurban ararlardı. Ben de böyle gözlerine bakar, yemeğe devam ederdim. Korktuğumu falan sanmasınlar diye. Velhasıl alışkınım ben. Kimse ağzımın tadını bozamaz.
Sen kime suçlu diyorsun lan? He? Benim elimde kapı gibi temiz kağıdım var, temiz. Senin neyin var lan?
Baba sakin.
Lan bana bak, uzak dur baba falan demem sana ha.
Şşş, Halil sakin.
Kes lan.
Sakin ol.
Halil.
Anan için ipe götürüyordun ya beni. Katilin yardakçısı mı oldun şimdi ha?
Lan asıl katil sensin sen.
Baba tamam artık, sen de bulaşma şunlara lütfen.
Halil al bu adamı gidin buradan hadi.
Hadi Halil. Yılmaz Efendi aldı cevabını.
Ulan var ya bize hayat yaşatmadın lan, hayat yaşatmadın. Anam da senin yüzünden gitti.
Yaşamak istediğin hayat bu mu senin?
Bırak yaşasın. Bundan sonra çalıp oynasınlar beraber. Bir arabaya sattı kendini nasıl olsa. Baba de hadi. Paçalarına sıvan bu katilin.
Ulan ben paraya ne zaman tamah ettim lan?
Halil, bu adama bir şey anlatamazsın evlat. Hadi gidelim biz, hadi.
Evlat he mi evlat? Evladını kesmişsin lan sen deyyus.
Baba! Baba!
Yılmaz.
Ben bunu hesabını sormazsam bana da kadayıfçı Deli Yılmaz demesinler.
Baba gel otur.
Tamam otur şuraya.
Bırakın lan, bırakın. Şerefsizler.
Sen var ya, sen belasın ya bu ailenin başına. O annem, senin için deliren annem var ya, o bile seni bu adamın yanında görseydi senin yüzüne tükürürdü.
Söyle hadi söyle. Kalmasın senin de içinde.
Halil sen ne yaptığını bilmiyorsun. Yol yakınken ne olur dön bu yanlıştan. Siz de lütfen Halil'in peşini bırakır mısınız?
Lan var ya eve gelirken enişteme de söyledim ha. Kesin dedim var bunda bir şey yani. Bile bile geldik biz buraya. Ben bu tuzağa nasıl düştüm anlamadım ha.
Tamam, tamam, tamam sakin. Hadi sen git. Biz beraber gideceğiz. Gel.
Abi sen, sen beni niye aramıyorsun ben onu anlamadım ha. Aradı beni çağırdı eve desem ben zaten anlardım uyanırdım orada.
Tamam uzatma ya. Sen mi kullanacaksın ben mi?
Kullanırım ben.
İyi, hadi.
Enişte. Konuşacağız ha sonra.
O katilin peşine mi takıldı gene?
Arabaya bindiler, beraber gittiler.
Buz getireyim mi?
Gerek yok. Buraya çağırırken bir umut. Belki bilmiyordur katil olduğunu. Bilmeyi bırak. Bir de bekçi köpeği olmuş yanına. O evlat dedikçe o da başını okşatıyor. Oh.
Benim aklım almıyor. İnanamıyorum Halil'in böyle bir şey yaptığını.
Sorsalar bir de babam eli kanlı katil. Babam temize çıktı, abimin geldiği duruma bak. Demek ki insan yaşattığını yaşamadan ölmüyor.
Aynen öyle. Yaşattığını yaşamadan ölmüyorsun.
Kim? Abim mi?
Yok ya. Arayabilir mi o da? Yusuf, ne getirmiş o herif? Tepsiye dizmiş bir de. Kına gecesi sanki.
Dede kuru meyve falan var. Üzerinde salkım ticaret yazıyor.
Ele verir talkımı, kendi yutar salkımı. Halil Efendi'nin düştüğü duruma bak. Daha sormayın ne oldu ne oldu diye.
Yılmaz Bey, size acil ihtiyacım var.
Ne konuşsak boş artık. Yusuf, al şu tepsiyi kapının önüne koy. Gelen giden yesin. Günahlarına bir kefaret olur belki. Hayra girerler sayemizde. Haydi.
Hadi bir el atın da kaldıralım şu sofrayı.
Ben atıyorum o zaman bunları.
Soruyor musun bir de?
Dedeme anlatıyorum bir de öyle karizmatik, böyle karizmatik.
Hayır olsun Kader Hanım, gece gece acil bir durum yok inşallah.
Çok kötüyüm Yılmaz Bey. Banyoda düştüm, kalkamıyorum.
Yapma ya.
Bağırdım bağırdım, duyan da olmadı. Kala kaldım yerde böyle.
Ne yapayım? Sen söyle bana.
Bir çilingir alıp gelseniz.
Alo, Kader Hanım. Allah Allah.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra...
Karının şarjı bitti, iyi mi?
Sabah ne demiştin sen? İlk kez bir abime yol gösteriyor öyle mi? Adamın suratına katil dedik, kılı kıpırdamadı. Nasıl bir yol gösterecek çok merak ediyorum ben. Belaya yürüyor ya resmen.
Feride, al arabanın anahtarını, bir yere gidiyoruz seninle.
Nereye?
Sorma, yolda anlatırım hadi.
Ne oldu şimdi?
Ne bileyim ben anlamadım ki.
Telefonu çaldı ya demin. Artık arayan kimse elinde olsa uçarak gidecekti.
Of.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Hey Allah.
Baba.
He?
Ya nereye gidiyoruz biz söylesene artık.
Hasta var, hasta. Acele et.